Herkese merhaba. Dik Duruş Akademisi güçlenme egzersizleriyle karşınızdayım. Bu videomuzda bir adet pilates bandı kullanarak güçlenme egzersizleri yapacağım. Sağlıklı Hoca sizlerle ve daha rahat dik durabilmeniz için çok güzel hareketler bu videoda sizleri bekliyor. Neler yapacağız? Gördüğünüz gibi bu pilates bandı ile ve vücut ağırlığımızla kaslarımızı güçlendireceğiz. Çünkü çoğu zaman dik durmak istiyoruz. Ancak bir süre sonra kendimizi yine böyle kamburlaşmış buluyoruz. Bunun sebebi yer çekimine karşı koyan ve bizi dik tutan kaslarımızın yeterince güçlü olmaması karşısında tekrar kambur duruşa geri dönmesi. İşte ben şimdi size öyle hareketler vereceğim ki dik durabilmek için daha güçlü olduğunuzu ve daha rahat dik durabildiğinizi göreceksiniz. O halde bir başlayalım. Bandımız gördüğünüz gibi iki kat. Hem benimle yapabilirsiniz hem de tekrar ve setleri öğrenebilirsiniz. Şu an tam bir antrenman yapacağız çünkü birlikte. Gördüğünüz gibi şu şekilde bant uzun. Bunu ikiye katlıyorum. Bakın şöyle, yani üst üste getiriyorum ki daha sert olsun. Çünkü tek kat biraz yumuşak oluyor. Telafi pozuyla başlayacağız. Bakın şu an bir T harfine benziyorum. Bundan on saniye açıp beklemenizi istiyorum. Bakın şu şekilde. Aç ve bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. beş tane on saniye yapacağım. Biraz dinlendiriyorum kasları. Bu hareketleri yapmamın bir amacı var. Vücudun ön bölgesi kamburlukta çok gergindir. Gün boyu çok kullanıp vücudumuzun önünü çok yoruyoruz. Ve vücudumuzun merkez bölgesiyle arka bölgedeki, yani bizi dik tutan kasları yeterince çalıştırmıyoruz. Benim vereceğim güçlenme egzersizleri merkez bölge ve bizi dik tutan kasları çok güzel güçlendiren hareketlerden oluşuyor. Şu şekilde bakın açıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu arada bant çok yumuşak gelirse biraz daha şöyle dar tutabilirsiniz. Daha da zorlaşacaktır. Hafif bir zorlanma istiyoruz. Sakatlanacak derecede bir aşırı zorlanma istemiyoruz. Rahat, böyle yüzünüzün güldüğü, yüzünüzün çok ekşimediği böyle bir zorlukta yapabilirsiniz. Evet. Diğer on saniyeyi de yaptım. beş tane on saniyeyi e, direnci yükseltilmiş bandımızla yapıyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Evet, güçlenme egzersizi birinci hareketimizle başladık. Şimdi bandımızı şu şekilde belimizin etrafından doluyoruz ve bu şekilde çapraz bir şekilde tutuyoruz. Şimdi güçlenme egzersizleri ikiye geçiyoruz. İkinci hareketimiz dirsekler içe, kollar dışa. bir. Dirsekler içe, kollar dışarı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi birinci onumuz bitti. Bundan da beş tane on yapmanızı istiyorum. Ancak ilerleyen haftalarda bunları beş e, çarpı yerine saniyelerini artırabilirsiniz ve bu şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi göreceğiniz üzere ikinci setimize geçiyorum. bir, iki, üç. Yine bandı gergin tutuyorum. Çok fazla gevşek tutarsam bu durum karşısında ne olacak? Bu durum karşısında e, çok kolay geleceği için yeterince güçlenemeyeceğim. O yüzden bandı her zaman bir miktar gergin. Yani şu bandı uçlardan bakın çok boşta gidiyor şu an. Hiçbir zorlanma yok. Biraz daha içeriden bandın boyunu kısaltıyorum ki bana daha çok direnç versin diye. Evet, şimdi üçüncü onu başlıyorum. bir, iki, dirsekler içe, eller dışarı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Şu anda kaslarımda hissediyorum. Bu arada eğer, e, uzun süre hareketsiz veya sporsuz kaldıysanız e, ilk antrenmanda ben beş çarpı on diyorum ya, siz iki çarpı on yapın. Önce bir kasları bir dinleyin. Baktınız ki e, böyle çok e, zorlanma oldu. O halde bir süre iki setle devam edin. Daha sonra ilerleyen dönemde devam ediyorum bu arada. Tekrar beş sete çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda da güçlenme egzersizi e, olarak ikinci hareketteyiz. Ve bunu da beş çarpı on şeklinde yapıyoruz. Çok güçlendiğiniz dönemlerde bunları yirmilere kadar çıkarabilirsiniz. Yine burada gövdenin anti, ön değil, arka tarafı güçlendiriyorum. Bunu balık kızartmaya benzetirim ben. Balığın hep aynı tarafını kızartırsanız ne olur? Bir tarafı çiğ kalır. Kambur duruşta olan bir insanın bir tarafı çok kızarmış balık, diğer tarafı kızarmamış çiğ balık gibidir. Diyorum ki her iki tarafı da eşit güçlendirmeliyiz ve böylece duruşumuzu dengeye ulaştırabiliriz. İkinci hareketimizi de yaptık. Şimdi kürek çekeceğiz. Kürek çekebilmek için bunu ayağınıza takabilirsiniz veya evde bir sopa varsa, böyle şey, daha doğrusu bir demir ayak gibi bir şey varsa sağlam, onun arasından da geçirebilirsiniz, çekebilirsiniz. Ama ben herkesin evinde demir bir ayak olmayacağını düşünerek bunu sizlere yerde yaptırmak istiyorum. Şöyle ayaklarımdan geçirdim bandı ve geriye doğru çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şu an üçüncü harekete geçtik. beş, altı. Bunu da bakın şu şekilde dik duruyorum. Dizler hafif bükülü ve çekiyorum. Bu arada çok dikkat etmenizi istediğim bir konu var. Onu anlatacağım birinci seti bitirdikten sonra. Şimdi çekiş sırasında kamburlaşırsam ve bunu kamburlaşarak çekersem vücudumu daha da kamburlaştırmış olurum. Burada tamamen dik duruşa geçiyoruz. Arkadaki kürek kemikleri tamamen pantolonun arka cebine girmek istiyormuş gibi aşağıya yöneliyor. Ve dik duruşa karşıya bakarak yukarıya doğru uzayarak çekiyorum ve nefes veriyorum. Bandın geriye döndüğü evrede isterseniz nefes verebilirsiniz. İsterseniz çekiş sırasında verebilirsiniz. Bravo. Ve diğer onumuzu da yaptık. Şu anda kürek çekiyorum. Bu arada evinize bir kardiyo aleti alıyorsanız kürek de çok güzel bir kardiyo aletidir. Onunla da hem yağ yakabilir hem de daha rahat dik duruş egzersizleri yapabilirsiniz. Evet, diğer setime geçiyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde çekiyoruz. Unutmayın, hayat bizi öne çekecek sebeplerle ve nedenlerle dolu. Gün boyu teknolojik cihazlara bakmak, bizden daha kısa boylu birisine aşağı bükülerek konuşmak, önümüzdeki bir şeyi uzun süre okumak, hepsi için öne kapanmak zorundayız. Hepsi için böyle bakmak zorundayız. İşte bu egzersizler sizin uzamanıza ve sizin dik durmanıza yardımcı kas gruplarını telafi edecek ve onları güçlendirecek hareketler. Evet, bunu da yaptık. Şimdi tekrar bir set daha yapalım. Bu arada bandı tutarken isterseniz bakın şöyle de ellerinizle geçirebilirsiniz. Bu arada pilates bandı olarak da bunlar renklerine göre direnç seviyeleri var. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Bant seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Evet, diğer setimizi de yapalım. Ee, yani mesela ben şu anda başlangıç veya orta değil de ileri seviye bantlar daha çok kullanıyorum. Bugün şu an kullandığım bu turuncu biraz daha başlangıç bandı. Bugün video çekiminde renk karşıtlığı olması için bunu kullandım. Turuncu renk videolarda iyi gözüküyor. Ama seçerken önceliğimiz belli bir direnç için. Mesela ben mor rengi daha çok seviyorum. Saint Band markasında mor renk de güzel bir direnç veriyor. Bunların kalınlığı arttıkça direnci de artıyor arkadaşlar. Diğer setimizde yapmış olduk. Evet, üçüncü hareketimizi de yaptık. Evet, neydi birinci hareket? Telafi pozu yaptık. Şu şekilde yaptık. Açtık, telafi pozumuzu yaptık. Sonra bunu belimizden doladık. Buradan çapraz bir şekilde geçirdik ve bu şekilde açtık. Bu ikinci hareketimizde. Ve oturdum. Üçüncü hareket olarak da küreyi çektik. Şimdi banda kısa bir mola verip Önce bantsız başlamanızı istediğim bir hareket var. Daha sonra ileride bandı ekleyebileceksiniz ama. Ama başlangıç bantsız oluyor. Yerde şu şekilde durdum. Kollarım size dönük olsun. Sağ kol öne uzanırken sol ayak geriye. bir, iki. Bu arada bakın on sağ on sol yapacağım. dört, beş, altı. Hani hep doktorlarımız derler ya, yüzmeye git, havuza git, yüz diye. Şu an yüzme hareketi yaptığımı düşünün. Bizim bird and dogs dediğimiz ya da işte yabancı literatürde farklı isimleri var ama şu çapraz uzanma hareketini ben yüzmedeki kas gruplarına çok benzetiyorum. Çünkü ayak çırpma gibi ayağı geriye uzatıyoruz. Kolları yüzmede kulaç atar gibi öne uzatıyoruz. Ve bu şekilde on çarpı bunu üç setle başlayın. İleride beş setlere kadar çıkabilirsiniz. Ee, burada dikkat etmenizi istediğim husus, yerdeyken bakın tam çapraz, tamam mı? Şu şekilde. Yerdeki hareketi size ayakta gösteriyorum. Şu an yerde olduğumu düşünün. Bu şekilde indim ve bu. Çapraz. Çapraz. Bunu yapıyoruz. Başlangıç seviyesinde bu şekilde başladıktan sonra ileri seviyede bandımızı kullanabileceğiz. O nasıl olacak? O da şöyle, bandın içinden ayağımızı geçirdik. Bu şekilde bandı öne içe aldım ve şimdi bantla beraber yapıyorum. Çok güzel. Bu da yine e, yapacağımız dördüncü hareketimizdi güçlenme egzersizleri arasında. Şimdi gelelim yer çekimine karşı koyan, çok güçlü olması gereken kas gruplarına geliyoruz. Benim çok sevdiğim, belki de dünyanın en meşhur hareketlerinden birisi. Plank duruşu, kalas duruşu. Şu şekilde duruyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Değerli arkadaşlar, aslında dik durmak tamamen yer çekimine karşı koymaktır. Şu an ayda yaşıyor olsaydık, uzayda bir farklı bir gezegende olsaydık muhtemelen boyumuz daha uzun olurdu. Çünkü orada yer çekimi yok. Ama burada olduğumuz için yer çekimine karşı koymayı öğrenmemiz lazım. İşte bunun için en temel hareketlerden birisi plank, kalas duruşu hareketi. Bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak.
Bu e, hareketi bantla nasıl yaparız? Bantla da biraz daha şınav pozisyonu gibi şu şekilde kendimizi yukarıya iterek, bakın bu. Burada olduğunuzu düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu biraz daha ileri seviye veya çok ciddi spor geçmişi olan atlet kişiler için de. Ama e, bizim şunu yapmamız yeterli olacaktır. Şu şekilde durmak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Bu şekilde de yaptığımızda sıradaki hareketimizi yapmış olduk. Şimdi bazı kişilere bu hareketler çok kolay gelebiliyor. Onun için bir de ekstra hareketler hazırladım. Ekstra yapabileceğiniz şöyle güzel bir hareketimiz var. Güçlenme egzersizi. Hocam ben hedefe daha hızlı ulaşmak istiyorum, daha çok güçlenmek istiyorum derseniz yine ayağımızdan geçirdik. Çapraz bir şekilde tuttuk. Hiçbir gölde veya şöyle bir denizde sandalla bindiniz mi veya kürek çekeceğiniz bir şeye bindiniz mi bilmiyorum ama e, kürek benim en çok sevdiğim. Bu arada kayaking, kano tarzı böyle güzel sporlar da yapmış birisiyim. Çok seviyorum. Şu şekilde hop geriye doğru açıyoruz. Şimdi bunu şöyle düşünün. Çok sevdiğiniz birisi size karşı koşuyor. Onu kucaklıyormuş gibi sevgi dolu bir enerjiyle vücudunuzu doldurarak bunu yaparsanız yüzünüz gülsün. Çünkü çoğu zaman duygularımız bizi kamburlaştırıyor. Suratımızın asık olması, modumuzun düşük olması bizi öne kapatıyor. Lütfen bu harekette modunuzu yükseltin. Hatta bütün hareketlerde bunu yapın. Bu şekilde daha mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Çoğu kişi gülmeyi unutuyor. Bu da bizi kamburlaştırıyor açıkçası. Hani şu şekilde kürek çekerler ya. Bu. Ben bunu ilk açışla başlatıyorum. Şu. Çok güzel. Bunu da bugün on çarpı beş set şeklinde yapacağım ve etkilerini göreceğim arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bazı bantlar çok kısa ve çok sert olabiliyor. Bu hareket onlarda çok uygun değil. Benim burada size tavsiyem biraz daha uzun boylu bir bant kullanın. Benim kullandığım bu Senk bant veya benzeri olabilecek herhangi bir markada olur. Biraz uzun olsun ki şu geriye kadar gelsin bant. E, bu arada bandı da çok yukarıdan tutarsam yine boşta geliyor. Bakın şu an hiçbir şey yok. Boşta hiçbir zorlanma alamıyorum. Biraz aşağıdan tutuyorum ki bunu ben tamamen kendi kas gücüme, kondisyonuma göre ayarlıyorum. Ve bu.
Hadi bir on daha yapıp bunu da on çarpı beş set yaptığımı düşünün ki size programı o şekilde veriyorum. Bu bizim ekstra hareketlerimiz arasında yer alıyordu. Bu şekilde de on çarpı beş. Bu arada bu ekstra hareketi ana programda vermedim çünkü biraz daha bel bölgesini de zorluyor. Şöyle dik durmaya çalışmak beli de çalıştıran bir program. Önce diğerleriyle temeli oluşturun. İleride de bunu ekstra olarak dahil edebilirsiniz. Kürek çekmeyi, tamam. Bu da yine aklınızda bulunmasını istediğim bir konu. Yine ekstra olarak başlangıçta bir T pozu, telafi pozu vermiştik. Şu hareket hatırlarsınız. Şu. Diyelim ki o gün benim sizlere verdiğim güçlenme antrenmanı yapamıyorsunuz diyelim. Ne yapacaksınız? Ee, burada tamamen o günü telafi etmek için on çarpı on saniye, yani yüz saniye boyunca şunu tekrar edeceksiniz ki o günkü antrenmanı telafi edebilirsiniz. Aksi halde o günkü antrenmanı boş geçmiş oluyoruz. Hayır, boş geçmeyelim. Telafi pozunu yapalım. Telafi pozunun ekstrasını vereceğim size. Eller bu sefer dışarıya dönüyor. Şöyle. Bak hani dua ederken ellerimizi açarız ya böyle. Avuç içleri yukarıyı, tavanı gösteriyor. Tuttum ve bu şekilde açıyorum. bir, iki, üç. Bunu ekstra yapıyoruz. dört. Ama programınıza koymanızı şiddetle tavsiye ederim. altı. Mesela bir önceki hareketi kesin koyun demiyorum. Güçlenin sonra koyun diyorum. Ama bu hareketi mutlaka koysanız güzel olur. ona geldim ve şimdi ona kadar sayacağım. Haydi hop. bir, iki, üç, dört, beş geldi. altı. Şu anda kaslarımın gösterdiği direnci hissedebiliyorum arkadaşlar. sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Ellerimizi bu şekilde çevirmemizin sebebi şu şekilde tutuşla bu şekilde tutuş arasında ciddi farklar var. Bu şekilde tuttuğumuzda arkada iki tane kürek kemiğimiz var. Şu elimizi atınca gelir. Bu kürek kemikleri yukarı kalktığı zaman arkadaşlar kamburlaşıyoruz. Bu hareket kürek kemiklerinin yerine dönmesini sağlıyor. Arkada nerede kürek kemikleri? Burada ve burada. Onları sanki pantolonunuzun arka cebine girmek istiyormuş gibi aşağıya yönlendiğini hissedin. Evet, şu şekilde ellerimi açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Onu yaptım ve şimdi açıyorum. bir, iki, üç. Yani on tekrar yapıyorum. on saniye bekliyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel.
Harika. Ellerimizi sallayalım, biraz dinlendirelim. Bu zorluyor. Bunu isterseniz on çarpı beş yerine on çarpı iki ile başlayıp sonra yavaş yavaş setleri çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi hareketler kolay gözüküyor ama gerçekten zor. Kaslarımızın yavaş yavaş alışması için önce az tekrarlarla başlıyoruz. Sonra çok tekrarlara geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar şu soru bana çok geliyor. Hocam programa nereden başlayalım? Nasıl yapalım? Kaç tekrar? Kaç set? Haftada kaç gün? Tarzı sorular geliyor. Bunların hepsini sağlıklı hoca nokta com'a giriyorsunuz. Hemen e, ekranın yan tarafında Dik Duruş Akademisi diye bir kutucuk, bir bannerımız var. Ona basıyorsunuz. Program tamamen ücretsiz. Herkesin erişimine hazır ve oradan girip programı yapabiliyorsunuz. Ayrıca yakın zamanda kaleme almış olduğum sekiz haftada dik durma adlı kitabımı da temin edebilir ve orada da benzer bilgileri bulabilirsiniz. Tüm bunları en seçkin kitapçılarda ve internet mağazalarında bulabiliyorsunuz. sekiz haftada dik durma sanatı tarafımca yazılmış ve bu bilgilerin e, bir rehber niteliğinde bir yerde toplanmış halidir. Bunu da düşünebilirsiniz. Evet, onuncuyu da yaptıktan sonra burada duruyoruz. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Çok güzel. Evet arkadaşlar, unutmayın, kambur duruş bir günde olmadı. Yıllar içerisinde ortaya çıktı. Ve onun gitmesi de birkaç saat ya da birkaç gün içinde değil, yine belli haftalar içerisinde olacaktır. Bu egzersizler aynı zamanda forma girmenize, sıkılaşmanıza da yardımcı oluyor ama öyle kusursuz olmayı bir anda, birkaç saatte, birkaç günde değil, belli bir program çerçevesinde, belli bir akış içerisinde doğal olmak, sağlıklı olmayı hedeflemelisiniz. Yani hedefimiz her zaman sağlıklı olmak olmalıdır. Bu yüzden duruşumuz eşittir sağlığımız. Çünkü yanlış durmak, yanlış hissetmemize, organlarımızın hareket alanlarını daraltmamıza, nefes akışımızı bozmamıza gibi pek çok şeyi bozuyor. Ama bir duruşu düzeltmek pek çok şeye iyi geliyor. Bu yüzden güçlenme, esneme, nefes, dik duruş çömelmesi, squat'ı gibi daha pek çok programı sağlıklı hoca nokta com'da, Dik Duruş Akademisi programında veya kitabımda sekiz haftada dik durma sanatı kitabımda bulabilirsiniz. İzlediğiniz ve bana katıldığınız, eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.